Hepiniz biliyorsunuz ki 1 yaşından küçük bebeklere verilmemesi gereken bazı gıdalar var. Bunlardan birisi yumurtanın akı. Yumurta akı çok ciddi alerjik reaksiyonlara sebep olabilen bir protein. Bir diğer gıda süt. Hayvansal sütlerden bahsediyoruz. Koyun sütü, keçi sütü de bu gruba dahil. İnek sütü tüketen 1 yaşından küçük çocuklarda bağırsakların iç yüzündeki emilim yüzeyi mikroskopik düzeyde kanamalar gösteriyor. Zaman içerisinde bu yüzeyde tahribat ortaya çıkıyor ve çocuklarda demir eksikliği anemisi meydana geliyor. Ayrıca bu mikroskopik kanamaların olduğu noktalardan inek sütü proteini doğrudan kana karışarak alerjik reaksiyonlar için çok ciddi bir risk oluşturuyor. 1 yaşından küçük çocuklara ayrıca balın verilmemesi gerekir. Bal da iki nedenden dolayı tehlikeli. Birinci neden alerjik reaksiyonlar. Çok çeşitli bitkilerden elde edildiği için bal, bu bitkilerin özlerinden kaynaklanan alerjik reaksiyonlar olabiliyor. Hangi bitkinin ne tür bir alerji reaksiyonu yapabileceğini bilmediğimiz için bal verilmesini de önermiyoruz. Ayrıca özellikle hani bu köyden gelen bal, has bal, iyi bal denen ballarda ortaya çıkan bir toksin var. Hepsinde olmuyor tabii ama olduğu zaman da çok tehlikeli reaksiyonlara sebep olabiliyor. Halk arasında zehirli bal denen bir olay bu. Clostridium botulinum adı verilen bir bakteri balda çoğalarak botulinum diye bir toksin üretiyor ve bu da ağız yoluyla alındığı takdirde çocukta çok ağır felçler, solunum yetersizlikleri ile giden bir tabloya sebep olabiliyor. Oldukça ölümcül, tehlikeli. Ayrıca çay, kahve gibi kafein içeren uyarıcı özelliğe sahip sıvıların tüketilmesini de kesinlikle önermiyoruz. 1 yaşından küçük çocukların beslenmesinde kolalı gıdalar, asitli gıdalar da kesinlikle yer tutmuyor. Çikolata, şeker gibi şeylere verilmesi de kesinlikle sakıncalı. İşte biz verdik, çocukta hiçbir alerjik reaksiyonu olmadı, bak kabarmadı şeklinde söylenen şeylerin kesinlikle yeri yok. Çünkü bu bir defada olan bir şey değildir alerjik duyarlılaşma. Zaman içinde ortaya çıkar. Bir lokma, bir lokma, bir lokma derken zaman içerisinde çocuk bu gıdalardaki katkı maddelerini, boyar maddeleri veya kakaonun kendisini alerjik yönden duyarlılaşabilir. Alerjik reaksiyonlar ortaya çıktığında ise artık çok geç kalınmıştır. Füme et, sucuk, salam, sosis gibi işlenmiş etlerinde çocuklara verilmesini önermiyoruz 1 yaşından önce. Hem tuz içeriği hem baharat içeriğinden dolayı. Ayrıca karaciğer dışında yine bazı paraziter hastalıkların bulaşması riskinden dolayı sakatatların verilmesi de sakıncalı.
Buraya kadar bahsedilen ek gıdaların hazırlanmasında anneye çok önemli bir rol düşüyor. İçeriği kadar bunların steril, temiz, uygun şartlarda hazırlanması da çok önemli bir şey tabii ki. Öncelikle ek gıdaların hazırlanmasına başlamadan önce annenin ellerini çok güzel yıkaması lazım. Yemeğin hazırlanacağı, sebzelerin doğranacağı ortamın, belki bir ekmek tahtasının çok temiz olması, tencerenin, tabağın, çanağın, kaşıkların, kepçelerin tamamen temiz ve steril olması çok önemli. Çünkü son derece duyarlı, bağışıklık sistemi gelişmekte olan, dış etkenlere karşı son derece hassas olan bir yavru söz konusu. Kabuklu sebzelerin ve meyvelerin çok güzel yıkandıktan sonra kabukları soyulması çok dikkat edilmesi gereken bir başka faktör. Ayrıca yemeklerin hazırlanmasında da kullanma suyu değil, içme suyu kullanılmalıdır. Çünkü Türkiye gibi altyapısının henüz oturmadığı bir ülkede kullanma sularına son derece fazla bakteri karışması mümkün olabilmektedir.
Bebeğinizin, çocuğunuzun beslenmesi çoğu kere sizler için bir başarı göstergesi gibi algılanıyor, biliyorum. Ah ne kadar kilo aldı benim bebeğim bu ay ya da çocuk yeterince gidiyor, iyi gidiyor mu beslenmesi gibi kaygılarla bebeğinizin, çocuğunuzun beslenmesine aşırı önem verdiğinizde, aşırı beslemeye çalıştığınızda özellikle 1 yaşından itibaren doğal olarak çocuklarda ortaya çıkan yap yapma, ben kendim yapacağım çatışmaları alevlenebilir ve çocuklar bunu kendi başarıları olarak kendi kendilerini beslemeyi bir başarı olmaktan çıkartıp anneleriyle bir çatışma alanı haline getirebilirler. Aman sevgili anneler, bebeklerinizle, çocuklarınızla böyle bir beslenme savaşı alanı lütfen açmayın. Beslenmek onların kendi kendilerine yaşadıkları bir başarı deneyimi olsun. 1 yaşından itibaren izin verin, kendi ellerini kullanarak yiyecekleri ağızlarına götürsünler, çiğnesinler, biraz etrafa, biraz üstlerine başlarına bulaştırsınlar, yutsunlar, yesinler, tükürsünler derken şöyle ya da böyle kendi kendilerine beslenebildiklerini görerek beslenmeyi keyifli bir uğraş halinde, keyifli bir yaşam alanı halinde deneyimlesinler. Böylece bebeklerin, çocukların doğal gelişimleri, doğal beslenme seyirleri daha da olumlu hal alacaktır.